Şirinevler'de bir akşamdan merhaba. Ben bugün başlangıç motorumdan bahsedeceğim. Başlangıç motorumdan bahsedeceğim için titriyorum. Acayip titriyorum çünkü üşüyorum. Hop, senden sonra geçelim. İşte bu. Evet, başlangıç motorumdan bahsedecektim. Hava çok soğuk ama. Hava yağmur yağacak. İnşallah yağmura yakalanmam. Yağmura yakalanırsam zaten GoPro'yu direkt çıkaracağım. Çünkü housing'ı yok. Su geçirmez housing'ı yok. Yani var da takmadım. Evet, başlayayım. Şimdi benim başlangıç motorum çin malı bir motordu. Çok bela bir motor değildi. Her çin malı bela olacak diye bir kaide de yok. Kimisi çok güzel de olabiliyor. Adı of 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 of. Adı Motoran CBS 150 BALANCER. Balansörlü titreşimsiz modeli olarak geçiyordu ama ben <laughs> bende titreşim var, bende balansör yok, bende titreşim var. Balansörlü model olarak geçiyordu. Pek bilmiyordum o aralar balansör neydi, titreşim neydi falan da filandı. Biniyorduk üstün körü. Hayatımın güzel anlarından, güzel zamanlarından güzel kesitler yaşadım bu motosikletle. Zaten fotoğraflarını da aralara koyacağım. Biraz tekniklerinden, teknik özelliklerinden, biraz gidişinden, biraz duruşundan, hepsinden bahsedeceğim ufaktan. Bildiğim kadarıyla zaten çok kullanmadım. Maksimum bir 2500 kilometre yapmışımdır. Yanlış bir zamanda satınca, motorsuzla kalınca yapacak bir şey yok. Gidenin arkasına ağlamıyoruz. Yenileri altımızda yani.
Ya abi ya, ne yapıyorsunuz ya? Satılık 2008. Geçmeyeceğim. Niye geçeyim ki? Geç. Allah'ın belası senin. Allah belanı versin senin. Şerefsiz. <clears throat> Şimdi bu motosiklet 150 cc, tek silindir, hava soğutmalı tabii ki de. Parça kalitesi çok ahım şahım bir kalitesi yok. Zaten Çin malı. Yani Çin malı deyince herkesin ön yargısı, koca bir ön yargısı oluşuyor. Ve hapşıracağım. <coughs> Kaskla hapşırmak kadar berbat bir şey yok ya. Elhamdülillah. <laughs> Tek silindir motor demiştik. Parça kalitesinden ufaktan bahsedeyim. Parça kalitesi, üzerindeki parçalar biraz dayanıksızdı. Yani yeterince dayanıklıydı ama biraz artı güce pek dayanım sağlamıyordu. Bununla beraber yedek parçası çok kolay bulunuyordu. Neden kolay bulunuyordu? Küçük bir kesit, Honda CB125E modelinin aynısıydı. Honda CB125E ile Motoran CBS 150 balancer neredeyse aynı. Gerçi parçaları çoğu aynı. Tabii ki de biri <laughs> Japon, biri Çin malı. Ama şey diyorlar, Honda'nın alt markası falan filan diyen oldu. Ona inandım. O yüzden Phantom değil mi bu? Phantom. Güzel görünüyor ama <laughs> 90'ı geçmiyor. Bakayım. Vay be, Phantom güzelmiş. Eleman. <laughs> Başkan üşüyor musun? Üşüyorsun değil mi? <laughs> Ben de üşüyorum. <laughs> Ama şu motor çok hoşumuza gidiyordu bizim de. Hızı yeterli değil. Yandı. Honda CB125E'nin aynısı dedik. Neleri aynı? %90 parçaları aynı. Yani hava filtresi zaten yani aynı olmaması zor. Ya olabiliyor çünkü birçok motosikletin Çin malına oranla hava filtresi birbirine benziyor. Eyvah yağmur başladı. Eyvah ki eyvah. Eyvah ki eyvah, ne eyvah. Yağmur başladı, çiselemeye başladı. Anlatırım inşallah kısa sürede. Aa. Şimdi ben yetişeceğim ya ve illa kırmızı ışık yanar anasını satayım. Kör Salih. Vay talih kör Salih. Ya yeşil yanmaya geçeyim hemen. Tüh, yanmadı. Bu kez yanmadı. Neyse. Vizörü temizleyelim. Çin malı motor olduğu için çok duyulmuş bir isim değil. O yüzden İsmini duyunca ilk önce tereddüt eden çok oldu. Yani modelini sorduğunda ne dediğim cevabını veriyorum. O ne ki ya falan filan diyor. Ben de diyorum ki Honda CB125E'nin aynısı. Oradan yırtmaya çalışıyorum. Yırtıyor muyum bilmiyorum. Abi yağmur başladı. Ben videoyu durduruyorum mecbur. Kamerayı çıkaracağım. Kamera ıslanır. Şey yok. Kabı yok. Islanır. Kamera sıkıntı. Şurada durayım da. Ay. Motorun anlatımına devam edeceğim. Başka bir video ile muhtemelen birleştireceğim. Şu köprünün altında şurada durak. Oy. Yağmur yiyeceğim ben belli. Şimdilik görüşmek üzere. Yağmur başladı. Mecbur kapatıyorum. İyi süren adamın <laughs> başlangıç videosu devamından merhaba. Burayı dün yağmurda kesmiştim. GoPro'mun şeyi yoktu. Su geçirmez kabı yoktu. Motorandan bahsediyordum. Yola çıkınca devam edeceğiz. Şurada karınca yuvaları var, burayı ezmeden onları. Hadi bakalım. Yorucu yine bir gün. Yoğun iş. Tabii ki de yaz geldiğinden dolayı da etkisi var. Şimdi Motoran 150 Balancer'dan bahsediyordum. Tam nerede kaldığımı pek hatırlamıyorum ama bir yerden devam edeceğim. Bir yerden düşündüğüm bir yerden devam edeceğim. Oradan da yardıracağım artık. Honda CB125E'ye benziyor dedim. Honda CB125E'ye şekil olarak çok benziyor. Parça olarak çok benziyor. Parçalarını zaten bir yedek parçacıya gittiğimde hani Honda CB125E'nin şu parçası lazım, bu parçası lazım diye istiyordum. Yok efendim motoranmış, yok şuymuş buymuş diye değil de işte benzediği motordan istiyordum. O da gayet iyi şekilde sonuç veriyordu bana. Bir motorun, Çin malı motorun bir Japon malı motoruna benzemesi çok iyi bir şey. Parça konusunda en azından. Diğer bir konu, birkaç sıkıntısından bahsedeyim öncelikle. Sonra zaten gidişini, duruşunu anlatacağım. Şimdi ben motoru Beykoz'dan aldım. Ben Avrupa yakasında yaşıyorum. Anadolu yakasından motoru aldım. Motor sürmeyi bilmediğim için bir abimden rica ettim. O da sağ olsun beni kırmadı ve yola çıktık.
Belli seyir zamanlarında, yani şöyle 60-70 civarlarında motor gaz kesiyordu, istop ediyordu. Bunun bir nedeni olduğunu elbette ki düşünüyorduk. Ama neden yapar, nasıl yapar, niçin yapar bilmiyorduk. Şimdi bir fotoğraf geliyor. Tam şu an fotoğrafımız geldi. Bu fotoğraf motoru dağıttığımız zamandı. Yani bakım yapmıştık ama bakalım bu motorda niye öyle bir sıkıntı var? Acaba bujiden mi? Acaba elektrik arızası mı var? Yoksa bujiye gelen elektrik mi yeterli değil? Ateşlemeden mi? Vesaire vesaire. Birçok konuda düşündük. Ama gördüğümüz şey karşısında bir çare bulamadık. O da şuydu. Gördüğümüz şey manifold ile hava filtresi arasında geçen bir boru, manifold borusu patlak. Yani dışarıdan aldığı havayı, yakıt hava karışımını tam motora iletecekken yakıt normal seviyede ama hava normal seviyede değil. İçeri giren hava. Yani belli bir seviyede hava ve yakıt girmesi gerekiyor ki iyi bir yanma olabilsin. Tam hatırlamıyorum ama sanırım çok hava girdiğinde fakir karışım, az hava girdiğinde zengin karışım oluyordu. Bu fakir zengin karışımında sıkıntıları işte gaz kesiyor, tam performans veremiyor, çok yakıt sarfiyatı. Mesela az hava aldığında çok benzin alacak, çok yakıt sarfiyatı yapacak. Çok hava aldığında da az benzin alacak, bu sefer de performans yetmeyecek. Zaten motorda iyi şekilde çalışmayacak. Araç için de bu geçerli. Bu boruyu söktük. Bu boruyu bir şekilde ikisinin arasına koymamız gerekiyordu. Yani manifoldla hava filtresi kutusu arasına koymamız gerekiyordu ki verim alabilelim motosikletten. Şuradan geçeyim ben. Bu verim için de bir çözüm ürettik. Parçayı bulmaya çalıştık önce. Parça yok. Yani aslında var. İki tip var ama ikisi de benim Çin malı motoruma uymuyor. İkisi de Honda CB 125E'ye uyuyor. Honda NS'e gidip ikisine de baktım. İkisi de olmuyor. Ciddi bir sorun. Yüksek hızlarda gaz kesmesi kimseyi memnun edecek bir durum değil açıkçası. Çok yüksek hız dediğim yani 80-90 civarında bunu yapıyordu. Yani yapmasını istemiyordum. O yüzden çözüm üretmeye çalışıyorum. Derken zaten yakıt hava karışımıyla beraber bu hava filtresi ile manifold arasındaki boru iyice özelliğini yitirmiş. Yani Plastik zaten, sert plastik ama günden güne motor 26-27 bindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani 26-27 bindir muhtemelen değişmedi. Kimse onu fark etmez de zaten kolay kolay. O da değişmeyince tabii ki de parçanın ömrü bitmiş. Bu parçanın ömrü bitince de tam verim sağlayamıyordu motor. Biz de bunu elimize aldığımızda iyice hava filtresi kutusuyla manifoldun ağzına giren yerin ufalanmış olduğunu fark ettik. Bu ufalanmadan dolayı da artık tırnakları yoktu. O giriş yerlerinin tırnakları yoktu. Çünkü elimizde paramparça oldu. Buna bir çözüm bulmalıydık ve plastiğin ısıda genleştiğini aklımıza getirdik. Çakmak yardımıyla o borunun etrafını güzelce erittik, içini daha doğrusu. Genleşmesini sağladık. Genleştikten sonra hemen karbüratöre geçirdik. Karbüratöre geçince kelepçesi var. Çok güzel bir kelepçesi vardı. Kelepçesini taktık ve süper oldu. Hemen hava filtresi kutusuna da geçirdik. Orayı ısıtmadık çünkü oranın tırnakları yerindeydi. Bizim tek derdimiz karbüratöre giren taraftı. Bunu da başardık. Bunu da hallettik ama kalan bir tek şey vardı. O da denemekti. 150 cc'lik bir motor. İbresi 120 miydi? 140 miydi? Tam hatırlamıyorum ya. Şu an konuştuğum için fotoğraflarda vardır zaten. 140'tan yola çıkayım. 125 çok rahat görüyordu yani. 125'e hiç zorlamadan çıkıyordu.
Aa daha iyi söyle.
Motor temizdi. Tavsiye ederim öncelikle, yani kullanmak, motora başlamak için bir motor arıyorsanız tavsiye edebilirim. Bir zararını görmedim ki benim anlattığım sıkıntıyı da her motorda bulamazsınız. O biraz hırpalanmış bir motordu. Üçüncü sahibiydi ama biraz zorlamış motoru, üzmüş. <clears throat> Bu başlangıç motoruyla beraber ben 2000 kilometre yaptım. 2000 kilometre aslında yeterli değil. Yeterli olmamakla birlikte çok aceleci davrandım. CBR 250 almaya hevesim vardı. Hatta 250 Hisun R ile yani karşılaştırdım ikisini. Tabii ki R önde basıyordu ama kalitesi, şekli, duruşu derken CBR'ı tercih ettim. CBR'ı da çok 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 geç bir süre sonra aldım. Olmadı ama iki buçuk ay <laughs> motorsuz kaldığıma değdi. Şu an altımda CBR'ım mevcut. <laughs> Allah'a şükür.
Bununla da güzel güzel zamanlarımızı geçiriyoruz. Tabii bunun da belli bir zamanı var. Bundan sonraki hedefim tabii ki bir 600'lük, 600 cc'lik veya naked olarak 750, 800, 900 neyse. Şehir içinde fıtı fıtı, şekli güzel, gidişi sesi güzel, 4 silindirli bir makine gider aga. Harbiden gider. Şimdi gidişini anlatayım biraz. 5 vites, hava soğutmalı. Ben daha sıkıntı yaşamadım yani. Çok ısınmış, çok soğumuş bilmem ne. O motorda olmadı ki acemiyken hele motoru kaldırmaya çalışırken özellikle çok gaz vererek, çok debriyajı bırakmayarak, yarım debriyaja giderek motoru bayağı bir rahatsız edebiliyordum. <coughs> Yokuşta yapacağım şeyi düz yolda yapabiliyordum. Allah şükür bir problem olmadı. Hava konusunda da bir sıkıntı yaşamadım. Hava sıcakken de bir problem olmadı. Soğukken de bir problem olmadı. Soğuk, çok kullanamadım zaten. 2 ay mı ne kullandım? İşte 2000 kilometre yaptım. İş, ev, sağ sol derken bayağı bir hoşuma gitti yani <laughs> motorun keyfi. Ama işte aceleci davranıp motorsuz kalınca anladık motorun elinde motor olunca nasıl değerini bilmen gerektiğini. Biz bilmedik değil ama işte direkt sattık. Satınca da dımdızlak kaldık. Duruşu dedim, frenlerinden bahsedeceğim. Önü fren balatası, fren balata ve diskti tabii ki de. Arkası kampanaydı. Arka balata kampana ve gayet güzel freni vardı. Yani hiç çok asılsam da kaymıyordu. Yeni başlayan için önemli bir şey. Fren tabii ki de çok korktuğunuz anlarda durmak. Uzun bir fren çubuğu olduğu için ne kadar bassanız da şey yapmıyordu yani. Tutmuyordu. <laughs> Yani Çin malı zaten. Ne kadar tutacak ki abi? Şimdi bu CBR'a o kadar asılsam direkt tepe takla yerdeyim. Zaten arka lastik direkt bırakıyor hiç. Bana mısın demiyor. Yolun ortasında durarlar. O sese bak ya. Hadi in be abi.
Benim başlangıç motorum buydu. Motora başlamak için R25, CBR 250, Kawasaki 250, Ninja veya SL bu tarz motorlar alıp düştüğünüzde içiniz yanmaktansa 150 cc bir motor alın. Herkes size pizzacı desin. Herkes size Apache desin. Siz kaskınızı, montunuzu, eldiveninizi, dizliğinizi, varsa ayakkabınızı hiç aksatmadan kullanın. İşte o zaman her şey gönlünüzce olur. Herkesten saygı görürsünüz. Kimseden de saygısızlık görmek için bir neden kalmaz. Adam sana kalkıp da altında Çin malı motor var diye irdeler mi? İrdeler. Arkadaşlarım varsa zaten der, aa lokantacılığa başladın falan. Bana şey demişlerdi, sepet vardı arkasında. Çok işime yarıyordu. Çok da hoşuma gidiyordu. Sırt çantası kullanmaktan gayet daha iyiydi. Bana şey diyorlardı ya, arkaya 3-5 tane lahmacun at da bari yarın öbür gün bir sıkıntı yaşarsan. Ya şu yolu hiç sevmiyorum abi ya. Mecburum buradan geçmeye. Allah'ım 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 Allah'ım. Yani dediğim gibi motora başlamak için motor seçmeyin. Mesela arkadaşımın aldığı Mondial MH 125 Drift gayet güzel bir motor. Çok da şekli de hoş. Yani çok kurye tarzı değil, çok Apache tarzı değil. Başlayın abi motora. Başlamak kötü bir şey değil. Ben motoru nasıl aldım onu da anlatayım. Ben motor hevesi başladı bende. Almak istedim. Kötü bir örnek olacak ama yapacak bir şey yok. Çok acayip bir şeydi zaten. Tepkiydi. Motoru aldım. <laughs> Kapının önüne geldik tabii, bakımı falan yapıyoruz. İşte heyecanı var motorun. Şöyle böyle parçalarını almışız, yağını almışız derken benim motorum var, şuydur budur. Hiçbir şey bilmiyorsun sürmeyi falan. Ama bakım yapıyorsun, ediyorsun. Babam geldi akşam saati. Hava karanlık değildi çok. Hayırdır dedi. Dedim motor aldım. Motor dedim. Kimin dedi? Benim dedim. Hayır dedi. Ruhsatı verdim eline.
Ruhsatı verdim eline. Bir şey diyemedi. Yaşım olmuş 21-22 abi. Daha artık hani kararlarımda da sıkıntı yaşayacaksam biraz gücenirim yani. Tamam, yine onlar annem babam benim ama hakkımda en iyisini bilseler de bazen hep en iyilerini yaşatmıyorlar insanlara. Telefonu ananın, tövbe yarabbim. Tövbe tövbe tövbe. Öyle yani motora ben böyle başladım. Şimdi şu belayla uğraşıyoruz. İkinci el alınca insan uğraşmıyor değil ya. Ne güzel trafikte bekliyoruz. Ne güzel. Fan açtı motor. Harbiden fan açtı. Bu da bazen boş baba. Ya ben niye trafikte bekliyorum diyeceğim. Şimdi soldan kaçacağım ben. Bak dayı da soldan geçecek ama keşke geçeceğini ben de bilsem. Ne kadar zor ki ya bir kolu çekmek mesela. Bana bir de desin ki bir araba kullan ya, o kolu çekmek bizim için yani çok zor. Böyle düzensiz bir araba kullanın mesela. Kötü kullanıcı. Çok zor desin ya. Desin ki ya çok zor, acayip zor. Çok zorlanıyorum. Vallahi bir şey diyemeyeceğim. Kimse bir şey demez zaten. Çok zorlanıyorsan. Sen iki oldu. Üçüncü de bağıracağım sana, bekle. Üçüncü de harbiden buradan giydireceğim sana. Sağa dönmeye çalışıp sola dönen insan var ya. Dün yaşadığım bir olayı hatırlatayım. Ya anlatayım. Kameram açık değildi. Hava çok soğuktu yağmurdan dolayı. Dedim ufaktan yağmur yağıyor bari açıkken yakalamasın. Kadın sinyal verdi, bir anda önüme girdi. <laughs> Yanına durdum. Abla dedim, sinyal verince önüme geçebileceğimi düşünüyor musun? Evet dedi, sinyalimi görmedin mi dedi. Dedim sinyalini görmedim. Çünkü sen bir anda önüme girdin. Ne yapayım dedi. Vallahi dedim şu an inemiyorum. Yola gitmem gerekiyor. İnersem sinyalini de aynı anda nasıl kullanman gerektiğini sana öğreteceğim dedim. Ama ben sinyal vermiştim falan diyor. Tamam sinyal verdiniz dedim. Yolunuz uygun mu? Müsait mi? Baktınız mı hiç yola dedim. Baktım sen beni nasıl görmezsin? Diye ablacığım dedim. Ben dedim zaten kendi yolumda seyrediyorum. Sen sinyal verince bir anda o yola atlayınca ben ne yapabilirim ki dedim ya. Hayır ne yapayım yani? Ne yapmamı istiyorsun? <laughs> Uçayım mı üzerinden? Altından kayayım mı? Hasbinallah.